Merhaba, ben kadın doğum uzmanı Doktor Pınar Celtemen. En sık karşılaştığım sorulara bu videolarda cevaplar vermek istiyorum. Gebelikte ağrılar. Aslında gebelik boyunca vücudumuzda özellikle kasıklarda ve karın bölgesinde e, ufak tefek ağrılar hep olacaktır. İlk aylarda rahmimizin gerilmesine ve büyümeyle rahmi yerine tutan bağların gerilmesine bağlı ağrılar olurken son aylardaysa özellikle yirmi sekizinci haftadan sonra rahim kaslarının kasılarak doğuma hazırlık işlemini başlatırken ki ağrılarıyla karşılaşacağız. Peki ağrılar ne zaman tehlikeli ve endişe verici? Eğer ağrılar sizi çok rahatsız ediyorsa, bir iki saati aştı, şiddeti hiç azalmadıysa, gün içinde ritmik gelip giden ağrılar beş dakikada bir, on dakikada bir sık sık geliyorsa ya da bunlara bir kanama eşlik ediyorsa mutlaka acilen doktorunuza ulaşmalısınız. Sorularınızın cevaplarını almanız için videolarımız devam edecek. Bizi takip edin.